Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimi düzenleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü evimi gördüğünüz gibi, yani ben size şöyle göstereyim. Çok dağınık. Şimdi evimizi düzen, evimi düzenleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar şuraya geliyoruz. İlk olarak benim odamdan başlayacağız. Çünkü bakın şu odanın dağınıklığına. Başlayalım. Çocukların odasına da götüreceklerimiz var. Sonra işte yemek ürünleri de var. Yani içecek, her şey karışık arkadaşlar. Bu yüzden bugün bunları yapacağız. İlk olarak arkadaşlar şu e, kızımın odasına şu oyuncağı götüreyim. İlk olarak şu oyuncağımızı götüre, götürüyoruz. Tableti şöyle koyuyorum. Bunu buraya şöyle yaptım. Sırada arkadaşlar durun, ilk olarak pompon şöyle koy. Şunu şöyle Hello Kitty. Sonra arkadaşlar ne yapalım ne yapalım neyi nereye koyalım. Bunlar en alt kata inecek. Ondan sonra sonra bu kıyafetler de çöp. Arkadaşlar buradan başka neler var? Şurada pomponlu bir şey var. Ha, bunu biliyorum. Şu kıyafetleri asalım. Benim için daha çok kıyafet var. Bazı kıyafetleri evet kötü, beğenemedim. E, bu yüzden o kıyafetleri e, giyeceğim. E, karakter yapma kısmından daha güzel bir kıyafeti giyip öyle öyle e, kıyafetleri arttıracağım. Sonra çıkartıp da başka kötüyle yeni alacağım, yeni alacağım, yeni alacağım. En son bir tane daha kötüyle bir tane daha yeni alacağım. Sonra öyle arkadaşlar olacak. Şu çocuğun odasında bunu beğenemedim, bunu da beğenmedim, bunu da beğenmedim. Ya şunlar da çok yani beğenemedim. Asıl şunu hiç sevmiyorum ben. Bubble tea şunu atsak şöyle. Ya da bir tane alalım ya. Şu bir tane bubble bir tane bubble tea'den vazgeçeceğiz. Yeşil olandan vazgeçeceğim. Ya da vazgeçmeyeceğim. Bunlar da alt kata ineceği için bunları da asansöre atacağım.
Bunları alt kata koyacağım. Şimdi arkadaşlar bu da makyaj ürünleri. Ay. Bu da makyaj ürünleri bölümüne. Tabii ki de çalışmadı. Evet. Kül oldu gitti. Kızımın odasına götürecektim. Anne bir şey mi attın? Yo, atmadım atmadım atmadım. E şimdi kızacak. Neyse şimdi şuraya geçelim biz. Arkadaşlar burayı zaten buradan bazı malzemeler alacağım. Size öyle söyleyeceğim. İlk olarak şuradan kızımın odasının duvarını boyayacağım. Ama ilk yeri böyle yapalım. Duvarı da nasıl yapsam bilemedim. Duvar. Şu pembe güzel olur mu? Hmm, şu renkli. Yok. Daha böyle şu. Bu kalsın mesela ya. Kızım şöyle otur. Hı. Şimdi şu da aşağı inecek. Al anne. Teşekkürler oğlum. Hadi git sen. Ben de alt kata ineceğim odama. E, tamam gel gel. Gel. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi biz alt kata iniyoruz. Odama yeni oyuncak alır mısın? Alırım tabii. Tamam anne. Ben oyuncaklarımı sevmiyorum. Neden sevmiyorsun? Sıkıldım. O zaman ben sana daha farklı bir oyuncak alırım. Tamam. Tamam. Tamam anne. Şimdi sen odana gideceksen git. Oraya sen de gel. Mamamı verir misin? Mama. Tamam bekle vereceğim. E maman varmış senin. Maman var. Üf, tamam ya veriyorum. Hemen bitirdim. İyi uykular. Tamam. Şimdi. E, galiba yukarıda yine bir tane yemek poşeti unuttuk. Şu odayı makyaj odası yapmayı düşünüyorum. Ya da e, oyuncak odası. Güzel olur. Şimdi biz bunları biz bir mutfağa <laughs> koyalım. Dolabı açalım ilk. Şöyle ya buzluğumuz nerede bizim? Ve buzluk yok ya. Neyse. Direkt şöyle ben koyuyorum işte rastgele. Şu yumurta henüz... Ay, ay yumurta... He yumurta evet. Domates diyecektim.
Buraya. Hmm, banyoya, üst kata yani. Şuraya ekmek, ekmek. Ekmeği de dolaba koyalım. Ya da ekmeği şöyle koy. Tamam. Bu da atılacak. Şöyle köşeye koysak. Tamam. Aa yok, bir tane poşeti unutmamışız. O zaman güzel. Şunları da şöyle koysak. Yine bir kıyafet. Oje. Ay. En sevdiğim ojem. Tatlı. Şuraya koysak. Sonra emzik yine. Yine bir tane elbise. Yemekler yine. Yemek. Yemek. Bir yemek daha vardır kesin. Karpuz çıktı. Tamam, bunlar da üst kata arkadaşlar. Bunların da üst kata gitmesi lazım. Bunları da şöyle ayıralım. Şimdi birkaç şey daha var. Sütler. Ya böyle koysak. Bu da Oreo'nun oyuncağı. Oreo senin oyuncağını getirdim, sana aldım. Tamam. Şimdi şuraya sütümüzü koyalım. Kakaolu süt. Şeker, şeker. Şekeri nereye koyalım? Şöyle koyalım işte. Rastgele. Ee, yine Oreo'nun oyuncağı. Peynir olmazsa olmaz. Oreo'nun oyuncaklarını da ben şuraya koymayı düşünüyorum. Buraya da kışlık kıyafetleri, yani Oreo, yani şunları dışarı çıkarken montlarını giysinler. Şöyle. Şunu alalım. Elmamız. Şuraya. Bunu da şöyle koydum. Kapat. Şurayı evet ekmek koymuştuk. Kapatalım burayı da. Bu arada şuradakiler ne derseniz buraya bardağı koyuyorsunuz, koyuyorsunuz. Asitli içecekler falan böyle şey oluyor. Ay. Bir tane daha elma ve son elmamız. Bunlar çöp. Ya ben şu bar şunları ben bilemedim ya. Alayım ya. Ne olur ne olmaz. Kullanırız. Şuraya koyalım. Dolabı da kapatalım artık. Dolap da dolu. Ay, yanlışlıkla yangın alarmını açtım. Neyse. Şunları atalım. Hemen yok edelim.
Şimdi arkadaşlar üst kata çıkmamız lazım. Üst kata koyulacak üç dört şey var. Sonra arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geleceğiz. Ama sonuna gelmeden bir mağazaya daha gidip size benim evime bir şey alacağım. Onu göstereceğim. Şimdi hemen biz bir banyoya gidelim. Açalım şu dolabı şöyle koyalım. Bu benim odama. Koyalım. Bir tane de ojem vardı. Benim hangi, nerede hiç bilmiyorum. Emzik. Tamam şimdi. Bunu ha, alt kata <laughs> koyulacaktı da neyse. Artık şöyle koyacağım. Ya da bunu bu üst kata, ee, sonra şuradan bunlar, ay hiç beğenmedim. Zaten benim de beğendim de yani şu an olmaz. Bunlar da alt kata. Şu sen pembeyi tak. Bu da alt kata. Bunlar da üst kata. Bu da çöp. Bunları hemen asalım askılığa. Bir tane arttı. Şimdi bir şeyi arkadaşlar veda etmemiz lazım. Tabii ki de arkadaşlar. Bu. Tamam. Bu da çöp. Yani atılacak. Seni de atalım. Ay yanlışlıkla halıyı atıyordum. Tamam. Bunlar alt kata inecek ve sizleri bir mağazaya götüreceğim arkadaşlar. Şimdi bunlar da onun odasına. Onları da koyacağım. Çünkü kızımın odasında yer yok. Ayrıca bir sürü kıyafeti var. Onları da koyacağım. Ve sonra bir mağazaya gideceğiz. Gideceğiz. Uyan. Şimdi bu odayı da e, o malzemelerle yapacağız şimdi. Şu dolabı açıp da şunu şuraya koyup şunu şuraya, buraya ve bunu da buraya. Bu arada şu dolapları da merak ediyorsanız şöyle göstereyim. Tamam arkadaşlar şimdi. Ben arkadaşlar burayı böyle ne odası yapsam bilemiyorum. Çünkü zaten Oreo'nun bölümü burada, yatağı var, maması var. Tuvaleti de zaten koyacağım. Bizim tuvalete koyacağım.
Ee, öyle yapmayı düşünüyorum. Neyse. Ee, arkadaşlar. Şimdi e, hemen şu kapı önünü zaten yaptım ben. Evet arkadaşlar. Şimdi hazırsanız şöyle e, gidelim. O mağazadan arkadaşlar almam gereken, yani iki tane mağazaya gideceğiz. Oradan almam gereken birkaç şey var. Onları da evimize dizip videoyu sonlandıracağız. Sonlandıracağım. Bu arada arkadaşlar burada bir, iki, üç tane yer boş ve ben şu yeşillikli alanı çok beğendim. E, Toca Life'da bomboş açılan <laughs> yerler. Evet arkadaşlar. Şimdi gitmemiz gereken birinci yer burası. Arkadaşlar buradan bir tane pasta yapacağız. Ya da pasta yapmayalım ya. Bir şey, malzeme, yani bir şey alacağız. Ben size öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar. Şurayı açalım, biz bir girelim. Kapatalım. Ya da açık kalsın. El, bize şunlardan çok lazım. Bir sürü alacağız bunlardan. Çünkü bunlardan çok iyi pasta yapılıyor. Bakar mısınız? Şunu mumunu çıkartalım. Yesin. Yesin. Mumunu çıkartamadım. <laughs> Vallahi mumlu yediler. Neyse arkadaşlar, bizim onlardan bir sürü almamız lazım. Ondan nereye gitmemiz lazım? Nereye gitmemiz lazım? Nereye gitmemiz lazım? Ha arkadaşlar bir yere daha gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Bir de e, kreşe gideceğiz. Gideceğiz. E, oradan da almam gereken iki üç şey var. Ben şu köpeği çok tatlı buluyorum ama oraya oraya kadar oraya o kadar tatlı bir köpek yoktur bu dünya. Şimdi biz buraya geldik. Buradan almaya başlıyoruz. iki, üç, dört. Hatta öyle yapmayalım. Biz bir de öyle yapmak yerine bunları şöyle yapalım. beş. Sonra burayı da biliyoruz tabii ki de. Sonra elimize bir tane tabak alıyoruz. Ay. Elime bir tane tabak alıyorum. De... Ay yanlışlıkla çöpe gitti. Neyse. Bu kadar yeterli. Tabağa at. Hı. Şimdi hazırsanız eve gidelim, bunları koyalım.
Bunları da yerine koyacağız. Kreşe gideceğiz. Aa, kreşe gidelim ilk. Sonra eve koyalım. Kreş. Ha, bir de kreşin çaprazında bir tane yeşil ev var ya. Oradan benim bir şey almam lazım. Onu da söyleyeyim. Şunu alacağım arkadaşlar. Evde bir tane var. E, oğlum da var, kızım da var. <laughs> Yetmiyor. Şu pijama da tatlışmış ha. Sen... Ha, bu da iyiymiş. Şu ikisini alıyorum. Hatta şöyle yakal- yakalayalım. Hatta şöyle yapalım. Şu çantanın içine koyalım her şeyi. Şunu da koyalım hatta. Sen sığar mısın? Sığmıyor. Ay. Şunu da şöyle koysak. Şunu şöyle al. Ha tamam oldu. Şimdi onları eve götüreceğiz. Ee, sonra yeşil eve orada çarp bakın. Şurada e, yeşil bir tane ev var. Oradan bir şey almamız lazım. Onu da alırız. Ay evimiz de ne uzakta ya. Hı, tamam. Ee, bekle şimdi biz kıyafet aldık. Üst kata, üst kat, üst kat, üst kat. Onların hepsini üst kata koyalım. Sonra e, elimizdeki o çantayı atarız. Sonra e, o yeşil evden e, alacağımızı alırız. Dizeriz ve videoyu sonlandırırız. Evet arkadaşlar şimdi karakterimi alıyorum. Dudut, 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 dudut. Ha bir de alt kata ineceğiz çünkü arkadaşlar ellerimiz. <laughs> Ben bunları neyse biz bunları böyle üst üste koyalım. Hepsini. Bunlarla pasta yapacağız daha sonra çünkü. Bunlar benim elimde kalsın. Çocuklar da şunları bıraksın. Ya da ben bırakırım. Ya da <laughs> kameraman bırakır. Neyse. Bakın bir tane var. Şimdi ikinciyi de koyalım. Çocukların odasını çekiyor şuradaki bakın. Şimdi şöyle koyacağım. Orası. Şu kıyafetin üstü. Burası mutfağı çekiyor. Burası o boş odayı çekiyor. Burası neydi onun ismi? Çocuk onun odasını şey yapıyor. Kızımın odası. Burası da giriş. Şimdi arkadaşlar bu kıyafet çok tatlı buldum. Şuraya koysam. Diğerini de üste koyacağım. Ha bu da en alt kata. Şunu atalım. Şurada kal. Attık. Seni iyi ki atmadım. Tamam şimdi bunları da en alt kata koyacağız.
İnelim, inelim, inelim. Bu arada buradan manzara çok güzel. Çocuklar siz evde kalın isterseniz, yoruldunuz. Tamam, tamam. İkin, ikiniz de e, orada kalın. E, biz gidiyoruz anne. Benim odamda oynayacağız. Tamam. Şimdi ay şunu. Ben de bununla oynayacağım. Tamam. Akıllı kardeşim. Onlar orada takılsın. Biz de alt kata inelim. Ve sonra o yeşil eve gidip eve gelip videoyu sonlandıralım. Evet, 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 evet. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şunu bırakacağız çünkü buna çok yakınız. Hep çocuklarım var. Diğer videoda bize de alacağız. Alırız. Şimdi e bunları da mutfağa bırakacaksın. Mutfaktan uzaklaşıyor. Açalım dolabı. Şuraya koysak. Tamam. So, şimdi yeşil eve gideceğiz. Gideceğiz. Ama em, ilk olarak şunları şöyle koyalım. Buraya bizimkileri koyarız. Tamam. İlerleyelim. Ve gidelim. Hemen yeşil eve gidelim. Ve videomuzu bitirelim. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Hı, arkadaşlar şimdi yeşil eve gideceğiz. Oradan almam gereken iki üç şey var arkadaşlar. Bu evden. Evet, ev birazcık kötü gözüküyor. Ben de hak veriyorum çünkü ben de beğenmedim. Şimdi arkadaşlar bir şu reçeli alacağım. Çünkü bu çok tatlış böyle görünüşü. Umarım tadı da öyledir. Çok küçük ev. Ya ben bu evden alacağımı unuttum. Sepet vardı bir tane. Hala onu bulamadım. Yani şu gazoz. Bir de arkadaşlar şu çaydanlığı alacak, alacağım. Ama onun için bana böyle iç, bir şey koyabileceğim, yani şu sandalyeler keşke kalksaydı. Domates. Ya bu evde Allah aşkına neyse sen uyu. Sen de otur. Ya da senin bacakların oturunca ayrılıyor senin. Ayrılmıyor. Sen de uyu ya. Senin bacakların ayrılmıyor. Yine ayrıldı. Aman. Tamam arkadaşlar. En sevdiğim gazoza veda. Yattığı yerden bir şeyler içiyor ya. Neyse bunu alayım. Şimdi bunları eve bırakıp videomuzu sonlandırıyoruz. Bir tane evde sepet vardı. Çok güzeldi. Ama ben tabii ki de nerede olduğunu unuttum. Diğer videomuzda arkadaşlar şurada Watermelon Make Love'a gideceğiz. Ee, sonra şurada Kakibara Watermelon Make Love'ın arkasındaki yere gideceğiz. Buradaki cadılı yere gideceğiz. Bir de e, şu yumurtalı ekmek gibi bir şey var. Onun altındakine gideceğiz. Gideceğiz. Yani oralara gideceğiz. Şimdilik eve gidiyoruz. Ay. Ee, bekleyin şimdi ben neler aldım. Ben arkadaşlar e, alt kata alt kata ineceğiz. Ama üst kata da her an çıkabiliriz. Ya da arkadaşlar alt katı alt kata koyacağız. Tamam. Geldik. Alt kattayız. Dolaba koyalım. Bunu da böyle koyalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Umarım like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir ve izlemişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.